Herkese merhaba. Bugün The Secret Winter Wonderland görevinin on ikinci bölümündeyiz. Yani son bölümündeyiz. E artık evi kazanacağız. Gingerbread House, yani kurabiye evini. Ve on birinci partın sonunda bana verilen süreyi bekledim. Şimdi bitti. Bana bu par-, bu pencereyle birlikte görevin devam ettiğini gösteriyor. Ben de ilk görevle başlıyorum. Zaten çok kısa, e, on ikinci bölüm. Go to the Ice Palace. Buzdan saraya gitmemizi istiyor. Yine bir buzdolabı yoluyla gidiyoruz. Investigate, bir bölgeyi incelememizi istiyor. Zaten bu şekilde size çarpı işaretiyle gösterecek. Siz de oraya tıklayıp Investigate seçeneğini seçeceksiniz. Party at the Ice Palace. Şimdi de Ice Palace'da, yani, e, Buzdan Saray'da parti yapmanızı istiyor. Bunun için de buz kraliçesine tıklayıp çıkan seçeneği seçmeniz lazım. Thank the Ice Queen. Şimdi de Ice Queen'e şu ana kadarki tüm bu bizim için yaptıklarından dolayı teşekkür etmemizi istiyor ve partiden dolayı tabii ki. Ice Queen'e tıklayıp çıkan seçeneği seçiyoruz. Hug the Ice Queen goodbye. Şimdi de bir, e, hoşça kal sarılışı yapacağız Ice Queen'le. Son kez sarılıyoruz. Gideceğiz çünkü buradan. E, kraliçeye tıklayıp çıkan seçeneği seçiyoruz. Leave the Ice Palace. Şimdi artık, e, ayrılmamızı istiyor. Son görev bu. E, portalı kullanarak veya simleri Sim Tracker'dan evine göndererek bu görevi de geçiyoruz. Ve tebrikler, on ikinci partında böylece hemen sonuna gelmiş olduk. Ve, e, bize artık kurabiye evi, e, göz, kurabiye evi kazandığımıza dair bu pencereyi çıkarıyor. Ve inşa etmek istediğimizde ilk sefere mahsus, e, bedava olduğunu görüyoruz. Zaten en başta direkt çıkacak ve free gördüğünüz gibi. E, bunu inşa ettiğimizde evi ikinci kez inşa etmek istediğimiz zaman tabii ki ev paralı olacak ama ne kadar olduğunu şu an bilmiyoruz. Onu göreceğiz. E, yani sonunda kazanmış olduk ve bir de tabii daha önceki partlarda kazandığımız bu eşyalar vardı. Buzdan kale eşyaları. E, bunu ben internetten buldum. Bu örnek, e, buzdan saray resmini. Ama kendim de yakın bir zamanda buzdan saray modeli yapacağım. Bu eşyaları kullanarak. O videonun da en kısa zamanda gelmesi için çalışacağım inşallah zaman bulabilirsem. Ee, böylece The Secret Winter Wonderland görevinin de sonuna gelmiş olduk. Artık bir sonraki videomuz ne olursa orada görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.